Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün değerli arkadaşım geldi Hollanda'dan, belgeselci. Hem düğünümüzü çekecek kamerayla. Ben de onu İznik'e tanıtıyorum. Şu anda Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'le diktiği devasa bir meşe ağacının yanındayız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ucu bucağı telefon yetmiyor artık ucunu çekmeye. Evet, çok büyük. Ama şurada bir şey gördüm. Karıncalara da basmak istemiyorum. Şöyle dikkatlicene. Arkadaşlar trilyonlarca karınca var. Bakar mısınız? Ağacın dört bir yanında. Yem götüren getiren. İçini böyle artık mesken edinmişler. Bakın. Ama ne kadar çok biliyor musunuz? Anlatamam. Devasa devasa her taraf. Yollarına bakar mısınız arkadaşlar? Bak kimisi ya yem taşıyanlar mı dersiniz? Ama ağacın her tarafı. Bakın döneceğim ağaca. Her tarafı. İnanın öyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hakikaten böyle karınca bolluğu görmedim. Her tarafı ya. Bakın her tarafı. Her tarafı karınca ağacı. Ya bu karıncalar bu ağacı kurutmasa bari ya. Ben kahraman yiğit atamın ruhu şad, mekanı cennet olsun. Osmanlı kurucusu Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'le diktiği, bunların elinin değdiği bu meşe ağacını üç kere öpmek istiyorum. Hepsinin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Karıncalar ellerime dolu arkadaşlar. Ay mübarekler gidin. Kıyamam öldürmez size. Evet. İşte atalarımız ne zahmetlerle bu vatanı bizlere bıraktılar. Değil mi? Görüyorsunuz devasa ağaç. Dört tarafı şöyle bir döneyim. Ağustos böceğinin ötüşünü dinliyor musunuz? Bakın. Meşe ağacında, ha, şurada ileride bak. Meşenin palamut da gözüküyor orada. Şurada. Evet. Görüyorsunuz.
<coughs> Şimdi ağacı tekrar dolanıyor. Buna arı geliyor. Kuşlar yuva yapıyor. Dinlemeye geliyorlar buraya. Gece yatmaya geliyorlar bu ağaca. Kıyamam ağaç kurusa. İşte karıncalardan şey yaptım. Bakın ufacık dalın üzerine falan karıncalara bakın. Bakın bakın. Yerler yüzler milyonlarca ya. Öyle böyle değil. Bakın arkadaşlar. Yani dikkat ediyorum, bir tane karıncayı da incitmek istemiyorum. Böyle. Görüyorsunuz. En çok da daha yukarı gidenlere bakın. Aman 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 aman. Üf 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 üf. Şu ara çok dolu. Evet. İşte yuva yapıp burayı çürütüp uf. Ellerime dolmuşlar, ısırıyorlar. Evet, ısırsınlar ya, bir şey olmaz. Bunları ben öldürmek kıyamam abi. Evet, ağacı dolanıyoruz etrafını. beş altı kişi kucaklayamaz. Bu öten Ağustos böceği arkadaşlar. Öter öter sonra çatlar patlar. Evet. Bir de size onun yanında da bir dut var. Belki de o da eski olabilir ha. Kurumuş ama dut ağacı. Üzüldüm ya. Bakın. İçi boş ha. Bak böyle. Görüyorsunuz. Evet evet. Burada sincaplar yuva yaparlar bunun içine kuşlar. Bakar mısınız meşeye arkadaşlar şöyle. Aman yarabbim. Evet. Güneşte kavuşuyor, bakar mısınız? Zeytin ağaçlarının arasından. Evet. Mübarek. Az ilerisinde de Orhan Cami var. Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'le yaptırmış olduğu cami var. İki odadan oluşur cami. Birinde namaz kılınır, birinde ibadet yapılır. Bunlar da İznik'in meşhur zeytinleri. Görüyorsunuz bir filizde kaç tane zeytin var arkadaşlar. Gelin bakın. Ey maşallah. Mahsul bereket bol bu sene. Rabbim kazalardan korusun bütün çiftçilerimizi. Evet. Buradan Yiğit Atam Osman Bey'in meşe ağacından tüm asil milletime kucak dolusu saygı sevgilerimi gönderiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.